Daha bizi acaba ferahlatıyor mu biraz?
Hayır efendim, hayır efendim. Türk büyük zenginlerin vatan duyguları kalmamıştır. Bunları hazırlığımız var. Ahmet İspan'a cevap verirken, itirafçılığına cevap verirken söyleyeceğiz. Siz erken sordunuz. Özyeğin Çin'e gidiyor. Zorlu Çin'e gidiyor. Artık Dubai'de, Rusya'da iş yapan zenginlerimiz Türk işçisi çalıştırmıyorlar. Bu onu gösterir. Bu toprak bağlılığının bittiğini gösterir. Buna bayram yapanlar soysuzlardır. Bayram yapanlar soysuzlardır. Neyi alacak? Bana ne? Çok para kazandırmışız. Son 30 yılda 26 tane dolar milyarderi yarattık. Ahmet İspan'a cevap vereceğiz. Siz dolar milyarderi yaparsan 12 milyon insanın da yoksulluk içinde olur. 56 kuruş verirsiniz günde asgari ücretten. Bu ey kavmi Türk, asgari ücret sizi rahatsız etmesin, kandırmasın. Artık ücret asgari ücrettir. Burada dosyalarım var. Onu göstereceğiz. Dosyalarım var. Artık asgari ücretten başka ücret yoktur. Herkesin aldığı ücret budur. Onu bile alamıyorsunuz çünkü sosyal sigortanın müfettişlerini harekete getirmediğin için onların çoğunun sigortası da yoktur. Burası bir esir ülkesidir artık çalışanlar açısından. Eğer bir tarafın esirse bir tarafın milyarderdir. Ne oldu da Türkiye'de son 25 yılda? Dünyada en fazla milyarder ürettik, dolar ürettik. İşte onlar için. Onlar için yoksullar kenti, fahişeler kenti olduğu için yaptık. Bundan ağlamalar lazım. Bana herkes mektup gönderebilir. Sabri Bey'in de mektubu. Ve bunun arkasında bana öyle sırlar var ki o sırlar bana tevdi. Hepsini yayınlarım. Jack Bey'in mektubunu da yayınlayacağım. Anladığım kadar çok fazla. Bizim kişilerle ilgimiz yok. Ne söylüyorsak tartışılsın. Ancak Jack Bey'in Kıbrıs vatandaşlığı gitti diye ağıtlar yaktılar bütün televizyonlar, gazeteler. Orada da tartışabilir. Beni de çağırabilir. Biz nihayet işte böyle bir haber televizyonuyuz. Bakın ben de oranın yurttaşıyım. Beni atamazlar. Çünkü ben Kıbrıs'ta savaşmış bir adamım. Bunları getirdim. Bu da Kıbrıs'ta savaştaki, bu benim özel fotoğrafım değil.
Şimdi savaş olduğu zaman bunları konuşacağız. İdris Bey üstadım, bunları konuşacağız. Son harekat mıdır değil midir bunları görüşeceğiz. Ben Kıbrıs'ta savaşırken hava harekatı nedir onları görüşeceğiz. Siz bana vakit vereceksiniz. Vakit vereceksiniz. Ha, şimdilik vakit vermeyebilirsiniz, vaktimiz kalmaz. Hemen söyleyeyim. Hava harekatlarının tezkereyle hiçbir alakası yoktur.
Bu son Kuzey Irak operasyonuyla ilgili söylüyorsunuz.
Hiçbir şey yoktur.
Evet.
Ha. O da gönderdi. Ben bilmem ne özür dilemişim. Ben özür dilemem. Bana hayır, haksız olsa şimdi dileyeceğim. Ertaç Tinar kitaplarında var. Ben İbrani değilim dedi. Öyle mi dedim? Ertaç Tinar Bey bana dedi ki İbrani değilim, olduğu gibi ima bile etmedim. Bizim terbiyemiz budur. Öldüğünde anılarını yazdı. Ben İbraniyim diyor. Biz o zaman da İbrani olduğunu biliyorduk. İbrani olmakta da hiçbir şey yok. Hiçbir kötülük yok. Benim söylediğim budur. Benim söylediğim budur. Ey, ben size bir sır açtım bilmediğiniz. Bakın, beni teyit ediyor. Ben diyorum ki İsrail Türkiye'de İsrail'den güçlüdür. Eğer Jack Bey Profilo iflasa doğru gidiyormuş, gitmesin. Devlet hareket ediyor. Hükümet toplanıyor. İsrail'de bu olmaz.
Ama bu sadece Profilo için geçerli değil.
Sadece Profilo için.
Geçmişte iflas etmekte olan kimi büyük kurumları da devlet, hükümet o zaman el vererek kurtarmıştır hocam. Bunu yaşadık.
Efendim küçük kurumları konuşsun. Jack Bey'le istediği yerde tartışalım. Mektubuna hiçbir şey söylemeden kitabıma koyacağım. Bakın bu Türkiye'de yapılmış, Galatasaray Üniversitesi'nde yapılmış lobbying üzerinde. Fransızca. Deniz Oyalva'nın. Orada da Jack Bey yok. Ben ne diyorum? Ben çok basit olarak şunu söylüyorum. Dünya Yahudiliği bizi kendilerinin sayıyor, bizi devletleri sayıyor, bizi rezerv devletleri sayıyor. Size ihtiyaçları yok. Onlar bizi işte bir yere götürüyorlar. Size ihtiyaçları yok. Sizin bir gücünüz olsaydı son olarak Ermeni tezlerini kabul ettiler. Önlerseydiniz. Bana ispat edin. Benim Jack Kamhi ile bizim Cenk Doğatepe'nin de benim en yakınımın da yakın dostu. Benim Jack Bey'le ne sorunum olabilir? Bunları göstereceksiniz. Bunları göstereceksiniz. Asıl özür dilemeye geliyoruz. Bu türban meselesinde Kur'an'da olmadığına dair.
Evet.
Biz tabii kadınlarımız bu konularda çok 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 hassas olduğu için Şahin Filiz hocamdan çok çok özür dilerim. Yakıştırmışım Filiz adına da yaptıklarına.
Filiz adından oradan çağrıştırarak bir sürçülisan etmişiz.
Çok özür dilerim.
Hanımefendi demişiz değil mi? Evet.
Kitaplarını hemen elde edeceğim. Yeni kitabımda kullanacağım. Onun içinde benim çok sevdiğim Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gecesi'ni getirdim. Kahramanı Şahin Efendi'dir. Olağanüstü güzel, Şahin Bey gibi dindar ama ülkesini savunan bir kahramandır. Medresede yetişmiştir. Çok severim. Herkese yılbaşı için Şahin Efendi'yi, ülkesi için, inançları için ama Cumhuriyet için Reşat Bey, Gültekin'in en iyi romanlarından bir tanesini affımı dileyerek bunları getiriyorum. Notlarım burada. Bunları gayet açık söyleriz. Bilgi verelim. Sabri Ülker Beyefendi de o ailede ikiye ayrıldı. Bir kısmı Ülker soyadını aldı. Bir kısmı Boysan soyadını aldı. Biz bunları çıkartıyoruz. Bunlarda ne var? Sabahattin Zaim, bir kısmı Özyürek oldu, bir kısmı Zaim oldu. Bunlardan birçok şeyleri çıkartıyoruz. Bunlara geldiğimiz var, önümüzde var. Evet, bir şey unuttuk mu? Bütün aflar bizim içindir. Bazıları da diyorlarmış sizden, işte onu da ben yaptım. Yaptıysa teşekkür ederim. Bizim hiçbir öyle bir özelliğimiz yok. Biz bir şey çıkarttık. Biz bir şey çıkarttık. Fatma Hanım öğrensin. Milletvekili. Kocasını, ne kocası? Salman Kurtulan. Kürt. Hani gitti ya.
Evet, evet.
Kürt. Ha, Fatma Hanım, ben neyi çıkarttım? Ben Barzanilerin İbrani asıllı olduğunu çıkarttım. Bedirhan muhtemelen İbrani asıldır. Fatma Hanım biliyor mu bilmiyor mu? Bu Salman kocası, babasının adı Musa. Büyük bir ihtimalle Kürt Yahudisidir. Bunda ne sakınca var? Bunda ne sakınca var?
Salman Solomon'dan mı geliyor hocam?
O da var ama hiç isim bilimde katiyet yoktur.
Evet.
Yan yana olur. Yan yana olur. Onlara geleceğiz. Biraz magazinimizde var. Sorularınızı bekliyorum. Hızla eksik olanları...
Evet, ben hemen şöyle bir şey sorayım hocam. Bu 2007'de sizi Türkiye adına endişelendiren en önemli sorun neydi desem, bu Kuzey Irak mı çıkacak önümüze, yoksa Avrupa Birliği ilişkileri mi, yoksa iç politikadaki dengeler mi, dengesizlik mi? Türkiye bir seçim yaşadı. Bir akıl tutulması mı acaba diye kimileri böyle diyor. Toplumdaki akıl tutulmasının sonuçlarıdır bu AKP'nin.
Efendim biz ona seçim demiyoruz. Yüce göke şükürler olsun, o seçimden önce önlemeye çalıştım. Gayrimeşrudur. Hiçbir meşruiyeti yoktur.
Bunları yeni kitap bir ay içinde çıkacak kitabım. Ha, bana göre Türkiye hiçbir sorununu çözemeden öbür yıla geliyor. Ve asıl önemlisi de sokaklara şiddet geliyor. Hem sol sağ hem de doğudaki şiddet bu tarafa doğru geliyor. Öbür tarafa bırakıyorum. Ben şunu söylüyorum. Son 25 yılda PKK ile mücadele ve Avrupa Birliği'ne girme adı altında Türkiye'yi bitirdik. Ve bir yığın zengin, bir yığın esir ücretiyle yaşayanlar yarattık. Şu anda artık AKP hiçbir önemi yoktur. Bitmiştir AKP. Hiçbir şey söyleyemiyor Türkiye'ye. Bitmiştir. Bunlara. Şimdi söyleyeceğim. Ne soru soracaksanız bekliyorum. Ama izin verin, burada getirdim. Ha, şunu da söyleyeyim. Bana kimse kızmasın. Bana hiç kızmasınlar. Bu resimleri getirdim. Bu resim Selanik Mevlevihanesi'nin şeyhidir. Bu resim İbrani'dir.